Geçtiğimiz günlerde Demokrat Parti'de iki milletvekili istifa etmişti. O isimlerden birisi Cemal Enginyurt, diğeri ise Salih Uzun'du. KRT televizyonuna konuk olan Cemal Enginyurt şu açıklamaları yapmış. Tarihi bir görevi yapamadık diyor. 78 yıllık bir partiyi merkez sağ parti yapamadık diyor. AKP'yi, Erdoğan'ı yenme gayemiz vardı diyor. Merkez sağ seçmeni, kararsız seçmeni toplamamız gerekiyordu. Bunu başaramadık diyor. Biz ve arkadaşlarımız ve destek veren çevremiz ile oturup konuşacağız. Karar alıp muhakkak Salih kardeşimle bir partide olacağız. Hangi partide olacak bilmiyoruz. Zafer Partisi olacağı konuşuluyor. Cumhuriyet Halk Partisi olacağı konuşuluyor. Ama Cemal Enginyurt'un gideceği yer Cumhuriyet Halk Partisi olmalıdır. Demokrat Parti'nin olsun, Saadet Partisi'nin olsun, Gelecek Partisi'nin olsun, Deva Partisi'nin olsun, bunların tümü Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerin oylarıyla meclise girdiler. Erdoğan'ı yenemedik, AKP'yi yenemedik diyor. Merkez sağı toparlayamadık diyor. Burada yanılıyor. Aday doğru olsaydı AKP o seçimi kaybetmişti. Aday Cemal Enginyurt'un da destek verdiği Kemal Kılıçdaroğlu olduğu için Erdoğan kazandı. Yoksa AKP'nin seçimi kaybedeceğini cümle alem biliyordu. Ama muhalefet korktuğu için, iktidarı teslim almaya hazır olmadığı için, ellerine yüzlerine bulaştıracağını bildiği için, hele hele bir de ekonomik buhran var. Ekonomik bir dar boğaz var. Bunun içerisinde de çıkamayacaklarını bildikleri için cesaret edemediler. O seçimi kaybetmek için ellerinden ne gerekiyorsa yaptılar. Yoksa AKP İstanbul'da nasıl kaybetti? Ekrem İmamoğlu'na sağcılar da oy verdi, solcular da oy verdi. Mansur Yavaş'a sağcılar da oy verdi, solcular da oy verdi, ülkücüler de oy verdi. Niye? Ankara'da da İstanbul'da da aday doğruydu. Bu isimlerden birisi bugün Cumhurbaşkanı adayı olsaydı geçen yılki seçimlerde Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu, Erdoğan da AKP'de kaybetmişti. Ama bunu bildikleri için, muhalefet iktidar olmaya korktuğu için Kılıçdaroğlu'nda ısrar ettiler. Bugün de Cemal Enginyurt'a tavsiyemiz, gideceği parti Cumhuriyet Halk Partisi olmalıdır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmez ise eğer, başka bir partiye gider ise meclise girememe olasılığı olacaktır. Cemal Enginyurt gibi milletvekillerinin de mecliste olması gerekiyor. Sesi çünkü gür çıkan milletvekillerinden biri kendisi.